Mensupları, ben pazartesi günü sabahın ilk saatlerinde Ankara'da Türkiye Belediyeler Birliği'nin genel kuruluna katılmak için yola çıktım. Ve salı günü yapılan genel kuruldan sonra gece saatlerinde Silivri'de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Günaydın, Genel Sekreterimiz Bilin Tamayligil ve örgütün yerel yönetimlerden, il genel meclislerinden gelen milletvekilleriyle birlikte nüfusu 100 bini aşan 60 belediye başkanı, 81 il başkanı, İl Genel Meclisi grup başkanlarıyla birlikte yerel seçimler Hedef 2014 diye adlandırılan ve çok geniş konuların detaylı bir şekilde değerlendirildiği toplantıya, İstanbul Silivri'deki toplantıya katıldım. Dün öğle saatlerinde Bandırma'da oldum. Basında özellikle bu otel inşaatıyla çıkan yazıları arkadaşlarım bana iletmişlerdi. Orada güldüm, yine burada güldüğüm gibi. Tabii geldikten sonra da bugün bu saatlerde ortaya konulan iddia bile demede zorlanıyorum konularla ilgili açıklama yapmak için huzurlarınızdayım. Öncelikle ve özellikle yazılı ve görsel basınımızın, hatta internet medyacılığın değerli mensuplarının bizim davetimize icabeti bizi elbette mutlu etmiştir. Görüşlerimizi sizlerle paylaşmak için basın toplantımıza başlatıyorum. Tabii değişik zamanlarda özellikle benim tarzım olan yazılı belgenin dışında sözlü konuşmalarımla yaptığım basın toplantılarının kentimizdeki basın yayın organlarında aynı insanlara aynı sözleri söylememe rağmen farklı çıktığını gören ve bunun artık değişmesi gerektiğine inanan bir belediye başkanı olarak ana başlıklarını net bir şekilde yazdığım ve onlarla ilgili açıklamaları da yazılı şekle dönüştürdüğüm bir basın toplantısıyla bugün karşı karşıya olacağız. Ama tabii ben burada onları da izninizle sizlerle okuyarak paylaşmak istiyorum.